Heyetimizi size takdim etmek isterim. Biz Deva Partisi kurucularından oluşan bir heyetiz. 5 kişilik bir heyetimiz var. 17. Bölge Komisyonu heyetimizin ismi. Müfit Bey de Şanlıurfalı kurucumuz olmakla aslında kendisi 15 ya da 11. Komisyon 11. Bölge Komisyon Başkanı ama Şanlıurfa çalışmalarında da sağ olsun bizi kırmayıp katkıda bulundular. Heyetimizde MEHMET EMİN EKMEN olarak ben varım. Parti kurucularındanım. Yerel yönetimlerden ve şehircilik politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Yine kurucularımızdan ve Urfa çalışmalarımızı büyük bir özveriyle yürüten Milli Eğitim Bakanlığı eski Genel Müdürlerinden ve Van 23. Dönem Milletvekilimiz Kerem Altun Bey var. Hemşehrilerimizi tanıyorsunuz. Müfit Yetkin Bey ve Efsun Saatçi Aslan Hanım da bugün bizimle birlikteler. Heyetimizde olan ama sağlık sorunları nedeniyle bu 3 günlük saha çalışmamıza katılamayan Profesör Doktor Bekir Sıtkı Aslan ve İbrahim Alper Akalın Beylerle de inşallah Antep ve Kilis programında bir araya geleceğiz. Heyetimizin görev alanı Gaziantep, Şanlıurfa, Kilis ve Adıyaman'dır. 3 gündür Urfa'da çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalar ve parti politikalarımız hakkında sizi bilgilendirmek üzere bu daveti yaptık. Bizi kırmayarak buraya geldiğiniz ve bu programımızı Şanlıurfa kamuoyuna ve artık internetin getirdiği imkanla dünyanın dört bir yanına duyurma imkanı sağlayacağınız için size şimdiden teşekkür ederim. Seste küçük bir rahatsız edici bir şey mi var yoksa bana mı öyle geliyor?
Cızırtı var.
Belki bu mikrofonsuz da konuşmak yeterli olabilir. İki taraftan.
O tarafın sesini hiç duymayabilirler.
Çok yok.
Bakıyorlar değil mi teknik olarak? Tamam.
Yok, kullanmasın. Bunu kullanmadan konuşmamda ses duyma açısından bir sorun var mı acaba? Evet. Evet, tekrar teşekkür ediyoruz kıymetli basın mensupları. Biliyorsunuz uzunca bir süredir hazırlığı yapılan, Türk siyasi tarihinde emsali görülmemiş bir katılımcı ve çoğulcu bir metotla hem program hem tüzük hazırlığı yapılan partimiz 9 Mayıs 2020 tarihinde Ankara'da İçişleri Bakanlığı'na dilekçe vermek suretiyle kurulmuş idi. Partimizin 90 kurucusu var.
Parti programımızın özgürlüğü, daha çok hak, daha çok hukuk, adalet ve özgürlük, herkese hak ettiği kadar onurlu ve eşit bir yaşam bütün vatandaşlarımız için. Burada hiçbir sınıf, kesim, etnik grup ve dini inanç arasında bir fark gözetmiyoruz. Ve yine bütün vatandaşlarımız arasında müreffeh bir yaşam, çocuklarımızın eğitimi, geleceği ve sağlığı konusunda soru işaretlerinin olmadığı, pazar alışverişi ya da market sepetini doldururken cebimizdeki paranın buna yetip yetmeyeceği kaygısını duymadan, çocuğumuzu göndermek zorunda kalacağımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir okulunda en iyi ve birinci sınıf eğitimi alıp sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok nitelikli yarışlara katılabileceğine inanacağımız, yine kapısını çaldığımızda birinci sınıf sağlık hizmeti alabileceğimiz bir Türkiye umuduyla yola çıktı ekibimiz. 90 kurucu arkadaşımız var. Programımızın başı temel hak, hürriyetler ve özgürlükler ile başlıyor. Çünkü biz şuna inanıyoruz ki adalet ve özgürlüğün var olması için sanayide, teknolojide, eğitimde ve sağlıkta dünyayla yarışabilecek gelişmeler olabilmesi için her şeyden önce hürriyetlerin, özgürlüklerin, hak, hukuk ve adaletin olması gerekir. Genel Başkanımız ısrarla vurguluyor. Biz ekonomik sorunları çözebiliriz. Ama birinci derecede çözmemiz gereken 83 milyon vatandaşımızın eşit, onurlu bir şekilde kendini ait hissedebileceği, imkan bulursa Avrupa'ya dahi gitmeyi düşünmeyeceği bir ülke, bir Şanlıurfa, bir Güneydoğu Anadolu bölgesi inşa etmektir. Kurucu arkadaşlarımızın %60 kadarı ilk defa siyasete yeltenen arkadaşlar. Çok farklı mesleklerden, sivil, sosyal, etnik gruplardan, illerden ve bölgelerden temsiliyet bu 90 arkadaşımızın arasında mevcut. Ve bunların tek bir kaygısı çocuklarının nasıl bir ülkede yaşayacağı kaygısıdır. Türkiye'nin geleceğini, çocuklarımızın geleceğini düşünerek bir sorumluluk hissiyle kendi özel hayatlarından ve sahip oldukları bir takım imkanlardan feragat etmek suretiyle vatandaşlarımıza, milletimize, ülkemize, memleketimize hizmet etmek üzere yola çıkmış. Devletimizi polis gücüyle, jandarma gücüyle değil, hak, hukuk, adalet ve özgürlüklerle, müreffeh yaşamı ile kapasitesi büyük, insanların gündelik yaşamında herhangi bir terör, herhangi bir mafya, herhangi bir başıbozukluk korkusu yaşamadan hayatını sürdürebileceği bir ülkeyi hedefliyor bu kurucularımız. Tabii ki bir parti kurulduktan sonra ilk vazifesi ve hem yasal olarak seçimlere de girebilmesi hem de halkla buluşabilmesi için teşkilatlanmaya başlaması gerekir. Malumunuz 11 Mart'ta Ankara Bilkent Otel'de lansmanımız yapıldı. Bu lansman üzücü bir tesadüfle Türkiye'de ilk korona Covid-19 vakasının ilan edildiği geceye denk geldi. Öyle bir tesadüf oldu ki sabah 13'te bizim toplantımız var. Büyük bir telaşla gece 1.30'da bu husus kamuoyuna duyuruldu. Bu da tabii ki bizim çalışmalarımızı bir miktar olumsuz yönde, görünürlülüğümüzü daha doğrusu olumsuz yönde etkiledi. Bu görünürlülük önce sağlık ve önce ekonomi, sağlıktan sonra ekonomi tabii ki insanların birçok küçük işletme işini durdurmak zorunda kaldı. Orta ve büyük işletmeler işini küçültmek zorunda kaldı. Dolayısıyla önce bu hastalığın yayılmasını durdurmak gerekir. Sonra da 10 milyonu kayıt dışı olmak üzere yaklaşık 55 milyon vatandaşımızın koronanın ekonomiyi yavaşlatması nedeniyle ortaya çıkacak muhtemel problemlere karşı tedbirlerimizi açıklamak dışında ilk bir ay herhangi bir siyasi pozisyon belirlemekten bilinçli olarak uzak durduk. Ancak Nisan ayının ortasıyla birlikte Sayın Genel Başkanımız YouTube programlarına ve az sayıda televizyon ekranlarına konuk olmaya başladı. Biliyorsunuz egemen ve hakim medya Deva Partisi'nin kuruluşunu bir tek cümleyle haber yapmaktan dahi çekindi. Böyle bir medya düzeni içerisinde Şanlıurfa yerel medyasını neredeyse eksiksiz olarak burada görmek bizim için ayrıca bir teşekkür borcu. Ankara'da böyle bir açıklama yapsak birkaç televizyon kanalı dışında geri kalanının gelip gelmeyeceğinden emin değiliz. Maalesef medya düzenimiz bu hale dönüştü. Ama ekranlar padişahınsa sosyal medyada halkımızındır, milletimizindir, bizimdir diye çalışmalarımızı sosyal medya üzerinden halkımıza iletmeye başladık. Ve çok şükür büyük bir ilgi alakayla karşı karşıyayız. Sadece burada haksız rekabet olmaz herhalde ismini almak. Cüneyt Özdemir Bey'in Genel Başkanımıza yaptığı video 2,5 milyon izlenme sayısına ulaşmak üzere. Sabah baktım 450 bin falan olmuştu. Bu arada belki olmuştur.
Yine partimizin kuruluş sürecini yakından çeken 140 Jones ekibinin bir belgeseli 2 milyonu geçti. Bir Habertürk programı 1 milyon 600 bine ulaşmış idi. Herhangi bir kanalı elinize aldığınızda örneğin 20 bin takipçisi var. Ortalama 30 bin izlenmeye ulaşabiliyor ya da 15 bin 30 bin aralığında. Ama Genel Başkanımızın katıldığı programlar bunu 3'e 4'e katlıyor. Yani hem ana mecrasında hem de bizim Deva Partisi ve Ali Babacan YouTube kanallarında birlikte toplandığı zaman 250 bin ile 2,5 milyon arasında bir izlenme rakamından bahsediyoruz. Biz bunu halkımızın bize duyduğu büyük ilgi ve alakanın bir nişanesi olarak okuyoruz. İnşallah bu ilgiye, alakaya, sevgiye mazhar oluruz ve halkımız bizi, ekibimizi, kadromuzu izledikçe ve yakından tanıdıkça oy verme hususundaki düşüncelerini de değiştirir. Türkiye'de biliyorsunuz %32 ile 38 arasında bir kararsız kitle var. Bu vatandaşlarımız Türkiye'nin gidişatından memnun değiller. Gelinen yönetim sistemsizliğini kabul etmiyorlar. Ortada bir sistem yok çünkü. Ve bir arayış içerisindeler. Umut ediyoruz ki partimiz bu arayış için doğru ve güçlü bir adres olur. Ama siyasi gözlemciler, birçok kişi, bunlar hem kanallarda tartışılıyor, YouTube kanallarında hem de gazete köşe yazılarında, bağımsız web sitelerinde 2001'e yakın bir siyasi tablodan bahsediyorlar. Yani büyük bir tıkanmışlık, ekonomide artık nefes alamama hali, hak ve özgürlüklerde büyük bir karanlık ve gri bir tablo. Dolayısıyla biz partimizin tıpkı 2000'de 2001'de olduğu gibi bütün siyasi tabloyu alt üst edecek bir çıkışla Türkiye'nin geleceğine hizmet etmek üzere damga vuracağına inanıyoruz. Kadrolarımız da, ekibimiz de buna hazır. Peki teşkilatlanma için bu 2 aylık süreçte yurt içi seyahat kısıtları var. Biz önceki gün Adıyaman'a 3 aydır ilk kez yapılan bir uçuşla uçtuk. Sonra Urfa'ya geldik. Uçuş kısıtlıkları var, seyahat kısıtlılıkları var. Ama boş durmadık. Sanal ve dijital ortamın bütün imkanlarını kullandık. Türkiye'de ilk defa bir parti kuruluş sürecinde hem parti kuruluşunda hem teşkilatlanma sürecinde dijital ortamın bütün imkanlarından faydalanıyor. Ve bunu çok olumlu bir hale çeviriyor. Mesela 90 kurucumuzun yaklaşık 15'i sadece web sitesinden o zaman alibabacan.com.tr'ye başvuran arkadaşlar.
Ve bu ülkede arkasında dayısı, arkasında bir gücü, bir başkanı, bir sıvazlayanı olmadan tek bir şahsın ve ferdin ben de bu yarışta var olmak istiyorum deme imkanını Deva Partisi'nin sunacağına inanıyoruz. Urfa'daki 1 milyon 200 bin seçmenimiz, 2 milyon 200 bin insanımızın Deva Partisi'ne yüzünü çevirmesi halinde sıcak bir şekilde kucaklanacağına inanıyoruz. Türkiye genelinde web sitemize yapılan başvuru sayısı 90 bin civarında. Günde 1500 başvuru geliyor. 3 gün önce sorduğumda 87 bin demiştiler. Şimdi 90 bini de geçmiştir. Bunların tamamı il başkanlığından tutun parti üyeliğine kadar il, ilçe başkanlıkları ve yönetimlerinde görev almak üzere göreve talipler. Bunun 1500'ü Urfa'dan gelen başvuru. Bunları ekibimiz, kadromuz tek tek inceledi. Ben de kendi görev alanındaki illeri incelerken Şanlıurfa'yı da inceledim. Çok güzel bir tablo var. Mühendis, avukat, mimar, eczacı, mühendisliği her çeşidi, ziraat mühendisliğinden inşaat mühendisliğine kadar gibi bir eğitim almış insanlarımız olduğu gibi benim işim yok, 2 yıldır işsizim, belki sizin için harcayacağım bir param yok ama zamanım bol, bu parti için ne yapabilirim diyenler, üniversitesini okumuş, eğitimini almış ama gelmiş burada ata toprağını işleyen çiftçiler, hiçbir eğitimi olmadığı halde bu yola gönüllü yazılmak isteyen Şanlıurfalıların CV'lerini ve notlarını gördük. Bu bizi hem duygulandırdı, hem memnun etti, hem de aslında sorumluluğumuzun ne kadar çok olduğuna dair çok ciddi bir uyarıcı etki yaptı. Biz bu bir ay içerisinde Kerem abinin koordinasyonunda bütün arkadaşlarımızın desteğiyle 250 civarında Urfalı hemşerimizle tek tek telefonla görüşerek nasıl bir yönetim isteniyor, hangi dengelerin gözetilmesi önemli, kim tavsiye ediliyor ve kim hakkında bir uyarı var. Yani şu arkadaşı mutlaka değerlendirin de denilebilir, şundan aman uzak durun da denilebilir. Siyasette mutlak doğru yoktur ama arzu ediyoruz ki önce il başkanımız sonra yönetimlerimiz açıklandığında büyük bir bomba patlamasını beklemiyoruz. Büyük bir kıyamet kopmasını beklemiyoruz. Ama haberi okuyan ve bir kahvehanede, bir çay ocağında çay içen bir Urfalı'nın Efendim, bir öğle ya da akşam yemeğinde oturan bir Urfalı ailenin doğru bir isim, dürüst bir isim, Allah muvaffak etsin demesini bekliyoruz. Kısa vadeli büyük ses çıkaran eylemler, kişiler, flaşlar peşinde değiliz. Orta ve uzun vadede Türkiye'nin 10 yılına, 15 yılına, 20 yılına damga vuracak bir kadroyu Urfa'da bugün nasıl oluşturabiliriz? Onun peşindeyiz. Her meslek grubundan, her yaş grubundan, kadınlarımızdan ve gençlerimizden büyük bir ilgi var. Biliyorsunuz partimizin %35 kadın kotası, %20 de gençlik kotası var. Bu ikisini hesaba katınca 40 yaş üstü erkeklerin durumu biraz zorlaşıyor. Hatta 30 yaş üstü erkeklerin durumu zorlaşıyor. Şimdi 15'ini koydunuz buraya. Geri kalan Urfa'da 30 kişilik bir yönetimi olacak. Geri kalan 15'i bütün geri kalanlardan 30 yaş üstü erkeklerden tayin etmek gerekiyor. O yüzden gururla da söyleyebiliriz ki kadınlarımızın ve gençlerimizin partisi olmaya adayız. Kadrolarımızı böyle kuruyoruz. Kurucularımızdan değerli bir hanımefendinin Urfa'nın iş dünyasında, eğitim ve siyaset dünyasında önemli başarılara imza atmış Esum Hanım'ın aramızda olması Urfa'da kadın siyasetinin ne kadar güçlü bir şekilde bu partide yer alacağına bir işarettir. Henüz bize başvurmamış kadınlarımız varsa ki öyle zannediyorum il yönetiminde 10 kişilik kontenjanı bir 100 kadar arkadaşımız arasından azaltarak seçeceğiz. Keza Müfit Bey'in varlığı da Urfa'nın ortak aklını, vicdanını, beyefendiliğini, herkese hizmet ederken kimseye zarar vermekten kaçınan ruhunun bu siyasete yansıyacağının bir işareti olduğuna inanıyoruz. İnşallah bu vizyonla çalışmalarımızın bir aşamasını burada yaptık. Dünden bu yana 40'a yakın arkadaşlarımızla sohbet ettik. Bir kısmı kahve ısmarladık, bir kısmı il başkan adayı, bir kısmı ilk kez tanıştığımız arkadaşımız, bir kısmı görüşlerine başvurduğumuz gencecik arkadaşlarımız ya da siyaset duayenlerimiz. Şimdi bir rapor yazacağız. Bu raporumuz üzerine biliyorsunuz 250 kişiyle görüşülmüştü. 1500 kişinin verileri incelenmişti. Bu aşamada bu gözlemlerimizi bir rapora dönüştüreceğiz. Ardından Teşkilat Başkanlığı bir inceleme yapacak. Parti yönetimiyle genel başkana sunulmadan önce de bir karma komisyon bütün illerle ilgili bir ara inceleme yapacak. Yani biz 6 aşamalı bir işlemin üçüncüsünü bugün tamamladık. 3 aşama daha var. İnşallah herkesin beğenisini kazanacak, takdirini kazanacak bir kadroyla Urfalıların huzuruna çıkacağız.
Bir taahhüt olmamakla birlikte bu ay sonuna kadar il başkanı ve beraberinde bir kurucu heyetin atanma ihtimali kuvvetle muhtemel. 3 ya da 5 kişilik bir heyet olabilir bu. Tüzüğümüzde 3 yazıyor ama bazı büyük şehirlerde bunu 5 olarak da düşünebiliriz. Sonraki bir ay içerisinde de ilçe başkanlarımız ve ilçe yönetimlerimizi belirlemiş olacağız. Genel merkez olarak partimizin temel ilkelerini, Urfa dengelerinin korunması hususunda son ilçe yönetim kurulu onaylanıncaya kadar Kerem Bey ile birlikte Urfalıların hizmetinde olmaya, bu tespitleri, bu hissiyatı listelere yansıtmakta arkadaşlarımıza yardımcı olmaya, çalışmaya devam edeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar bu güzel katılımınız, bize moral veren desteğiniz için teşekkür ediyoruz. Urfa'nın yüksek ilgisini her an, her aşamada hissediyoruz. Yani biz partimizin lansmanını Salı günü duyurduk. Çarşamba günü sadece ismi not edilmiş 1500 kişiyle bir toplantı yaptık. Urfa'dan bir arabaya, bir otobüse binip otelin önüne gelen gençlerimiz ve siyasetçilerimiz vardı. Onurla onları da misafir ettik. Yani bir haberi duyunca bir arabaya atlayıp, bir otobüse atlayıp ben de orada olmak istiyorum diyerek Ankara'ya gelen o hemşerilerimizin bize yüklediği sorumluluğu inşallah başarılı bir şekilde, dikkatli bir şekilde taşıyacağız. Arkadaşlarımız eğer birer cümleyle katkıda bulunmak isterlerse kendilerini de dinleyelim. Daha sonra soru varsa alalım ve bitirelim. Sadece şeyi unutmayın. Her bir kurucumuzla birlikte Urfa'nın farklı meslek örgütleri ve siyasetçilerinden bize Urfa'nın temel sorunlarına ve beklentilerine ilişkin 3-5 sayfadan 45-50 sayfaya kadar raporlar geldi. Bu raporları da bağdaştırıyoruz. Bir temel rapor haline getiriyoruz ki Allah'ın izniyle yarın Urfalıların huzuruna bir seçim bildirgesi, bir taahhüt, bir şey koymak istediğimizde zihni hazırlığımız da güçlü bir şekilde var olsun istiyoruz. Bu bilgiyi de konuşmam içerisinde ifade etmeyi unutmuştum. Urfalıların bütün sorunları, yani buradaki göçmen Suriyelilerin güvenli bir şekilde ülkelerine dönebilmelerine tutun da efendim daha geçen yıl depo basarak gariban soğan üreticisini terörist ilan etmiş bir anlayışın bu yıl yüz binlerce ton soğanı tarlaya mahkum etmesine kadar Urfa'nın bütün gündemi bizim de gündemimizdir. Bugünkü toplantımız teşkilat merkezidir. Manşetinizin teşkilatla ilgili olmasını arzu ettiğimiz için diğer konulara bugün girmek istemiyoruz. Ama inşallah ilerleyen aşamalarda bu konuda da ev ödevimizi çok iyi çalıştığımızı, hazırlandığımızı bilmenizi isteriz.
Buyurun.
Ben de bütün basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Emin Bey sağ olsun beni davet etti aslında komisyonda olmama rağmen. Ben de tabii kurucu olarak bu toplantıdaki bu çalışmalara katıldım. Kendi fikirlerimizi, teşkilatla ilgili olan fikirlerimizi ilettik kendisine. Tabii ki bu komisyonumuz bu fikirleri alacaklar, değerlendirecekler. Genel merkezde son durumu değerlendirip ilk başkanımızı atayacağız inşallah. Bizler de Esman'la beraber bu il başkanlığına büyük bir destek vererek inşallah Deva Partisi'nin Şanlıurfa'da birinci parti olabilmesi için elimizden gelen bütün fedakarlığı yapacağız. Daha evvelden biliyorsunuz ben iki dönemde milletvekili bir tecrübem var. İnşallah bundan sonra bu tecrübelerle Deva Partisi'nde bütün hemşehrilerimizle birlikte tekrar hizmet yolunda çaba sarf ederek vatandaşlarımıza, ülkemize faydalı olmaya çalışacağız. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buraya geldiniz, bizleri onurlandırdınız. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Sağ olun. Esma Hanım buyurun.
Çok kıymetli basın mensubu kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek isterim. Sayın Başkanımız MEHMET EMİN EKMEN, Urfa Koordinatörümüz Kerem Altun ve Müfit Bey eşliğinde ben Urfa için sizlerin bu kadar ilgiyle takip etmesi ve DEVA'nın yeni bir oluşum olarak gündemde kalması ve bu kadar ilgi göstermeniz hepimiz için çok önemli ve çok kıymetli. Tabii siz değerli basın mensuplarını görünce aklıma Sayın Genel Başkanımızın bu ülkede özgür basına ne kadar kıymet verdiğini ve ne kadar önemsediğini bir kez daha dile getirerek sizlere hatırlatmak istedim. Basın eğer özgür olursa, iktidar da, muhalefet de doğru bildiklerini söylerse, işte o zaman hepimiz için yaşanabilir bir Türkiye'nin olacağına hep beraber inanıyoruz. Tabii biliyorsunuz ben Urfalıyım. Kıymetli milletvekilimiz Müfit Yetkin Urfalı, değerli başkanımız MEHMET EMİN EKMEN Bey Batmanlı, kıymetli Kerem Altun Vanlı. Yani aslında biz Urfa, Adıyaman, Antep, Kilis Komisyonu'nda Müfit Bey yok ama bölgenin insanları olarak varız. Ve biz bu bölgenin sorunlarını bu bölgenin gerçeklerini ve bu bölgenin temsiliyete dikkat edilmesi gereken her hususunu olabildiğince gözden kaçırmadan ve tüm dikkatlerimizi bu işe yoğunlaştırarak inceleyip aktarmaya çalıştık. Ben Adıyaman şehrimizden sorumlu ve orada emek veren biriyim. İnşallah oranın sonuçlarının da Adıyaman'a hayırlı olmasını diliyoruz. Kıymetli Kerem Altun Hocam tüm donanımı, geçmiş birikimi ve bölgeye hakimiyetiyle Urfa için çok önemli emekler sarf etti. Biz de naçizane fikirlerimizi ilettik. Onun irfanı ve tecrübesine güvenerek ve başkanımızın bu anlamdaki öngörülerini ve gerçekleri görme kabiliyetine güvenerek inanıyorum ki Adıyaman, Urfa, Antep ve Kilis için çok güzel kararlar alacağız. Tabii burası benim memleketim ve siz kıymetli basın mensuplarıyla çok teşvik-i mesaim oldu hem iş hayatında hem siyaseten ve sizleri çok önemsiyorum. Urfa'yı çok önemsiyorum. İnşallah sonuç kararının da hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Müsaadenizle şunu da söylemek isterim başkanım. Urfa'da yerel dinamikler tüm detaylarıyla gözler önüne serilmeye çalışıldı. Sayın Kerem Altun, Urfa'da kanaat önderleri, gerçekten toplumun içinde yaşayan ve Urfa'nın gerçeklerinin ne olduğunun farkında olan, sizin de çok saygı duyduğunuz, önemsediğiniz herkesle görüşmeye çalıştı. Türkiye'nin her yerinden Urfa ile ilgili söyleyecek sözü olan herkesin fikri de alındı. Sayın Başkanım bu konuda da ciddi bir data sahibiydi ve komisyonumuzla paylaştı. Sonuç inşallah hepimiz için hayırlı olur. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri gördüm, mutlu oldum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Kerem Bey de